Olumlu Bak'tan herkese merhabalar, mutlu günler diliyoruz sevgili seyirciler. Psikolog Özge Kaplan yine bizlerle bir arada. Bildiğiniz gibi bu programda psikolojik problemlerin çözüm yollarını konuşuyoruz. Bugün de yine sıkça duyduğumuz, karşılaştığımız bir psikolojik problem üzerinde duracağız. Bu probleme yönelik çözüm yollarını yine bizlere psikolog Özge Kaplan anlatacak. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Öncelikle teşekkür ediyoruz. Yine bu haftada bir psikolojik probleme işaret edeceğiz.
Hı hı.
Ona yönelik olumlu bak diyeceğiz bir kez daha.
Evet.
Bu haftada çok sık duyduğumuz, zaman zaman yaşadığımız tabii bir problem bu. Kaygıdan söz edeceğiz, anksiyeteden söz edeceğiz.
Hı hı.
Öncelikle nedir sorusuyla her hafta olduğu gibi başlamış olalım isterseniz.
Tabii ki. Kaygı aslında biz belirli stresörlere karşı duyduğumuz kaygı ve endişeyi biz normal kabul ediyoruz. Nedir mesela? Bir sınav stresi, önemli bir işe girişecekken duyulan kaygı, endişe, bir toplantı.
Hı hı.
Bunları biz normal kabul ediyoruz. Fakat problemli davranış nerede başlıyor? Bizim hayatımıza her alanına etki edecek şekilde ve bununla baş etmemizin güç olacağı şekilde yansıdığı zaman bu kaygı, burada problem başlıyor aslında. Çünkü belirli bir miktarda kaygı bizim hayatımız için gereklidir.
Hı hı. Hiç olmaması da olmamalı öyleyse, değil mi?
Neden? Tabii ki. Çünkü bir tehlikeyle karşılaştığımız zaman kaygı bizi uyarıyor ve o tehlikeden aslında kaçmamız gerektiğini bize söylüyor.
Hı hı.
Bu yüzden hayatımızda belirli bir miktarda kaygı olmalı. Belirtilerine baktığımız zaman kaygının en az 6 ay boyunca belirgin şeylere karşı bir kaygı, endişe duyma hali, dinginleşememe, kolay yorulma, çabuk kızma, kas gerginliği, uyku bozukluğu, dikkat ve odaklanmakta güçlük gibi belirtilerle kendini gösteriyor.
Evet, yine burada süre önemli görüyoruz ki geçen haftada konuştuğumuz problemde süreye işaret etmiştiniz.
Kesinlikle öyle.
Zaman zaman bu duygulara kapılabiliriz.
Evet.
Bu normal ama bunun süresi ne kadar? Bu soru sorulmalı demiştiniz. Yine aslında aynı şeyi söylüyoruz, değil mi? Ne kadar sürüyor ve fizyolojik olarak da aslında bazı etkileri, sonuçları olabiliyor öyleyse kaygının, değil mi?
Hı hı. Tabii ki yani bir gün bunu yaşıyor olmamız kaygı bozukluğuna sahip olmamız demek değil.
Hı hı.
Dediğim gibi en az 6 ay süre boyunca ve işlevselliğimizde, günlük hayattaki, toplumsal hayattaki, işle ilgili yaşamımızda, işlevselliğimizde düşüklük meydana geldiği zaman kaygı bozukluğudur diyebiliyoruz.
Evet. Yine türleri var zannediyorum kaygı bozukluğunun da.
Evet.
Onlardan söz edecek olursak hangi türler var bu bağlamda?
Hı hı. İlk olarak yaygın anksiyeteden bahsedecek olursak, ortada hiçbir tehdit yokken genel anlamda kişinin her olaya karşı kaygılı, endişeli olma hali.
Bunun dışında sosyal kaygı var. Kişi topluluğa giremiyor, kendisinin rezil olacağını, onunla alay edileceğini düşünüyor. Yani bir topluluk önünde kişi konuşamaz, yeni birileriyle tanışamaz. Her zaman aslında küçük düşeceğinden dolayı bir endişeli, bir kaygılı olma hali var kişide. Diğer bir örnek panik bozukluk. Ortada yine hiçbir tehdit yokken kişide bazı belirtiler ortaya çıkıyor. Nedir bu belirtiler? Terleme, titreme, artan kalp atımı, kişi boğuluyormuş hissine kapılır, kalp krizi geçireceğini düşünür. Hatta öleceğim korkusuyla hastaneye başvurur. Bu derece aslında kişiyi etkileyecek şekilde evet, semptomları gösteriyor.
Değil mi? Bir kalp krizi geçiriyormuş hissi gibi.
Bunun dışında ayrılık anksiyetesi var. Sevilen birinin kaybı ya da sevilen bir kişi tarafından terk edileceğini düşündüğünde bu anksiyeteyi yaşıyor kişi. Fobiler var. Belirli bir nesne ya da duruma karşı geliştirdiği korku ve endişe hali fobi olarak nitelendirilmektedir.
Yine çok zannediyorum enteresan fobilerde zaman zaman değil mi karşımıza çıkıyor bu bağlamda.
Evet.
Yine geniş bir alan türlerine baktığımızda dediğim gibi muhakkak zaman zaman karşılaştığımız aslında duygular türlerine baktığımızda da bunu net bir şekilde görebiliyoruz.
Hı hı.
Peki neden olur bu duyguları, neden hissederiz?
Hı hı.
Anksiyetenin nedenleri nelerdir?
Aslında anksiyete bozukluğunun nedenleri hani şudur şudur diye tam olarak net bir şekilde sıralayamıyoruz. Fakat bazı faktörlere baktığımız zaman çevresel etkenler, olumsuz travmalar, olumsuz deneyimler, sağlık sorunları, örneğin kalp, akciğer, şeker hastalığı, tiroid varsa bu sebep olabiliyor.
Hı hı.
Kişinin önceden itibaren kullandığı ilaçlar varsa yine aynı şekilde bu sebep olabiliyor ve tabii ki genetik yatkınlık da çok önemli. Olumsuz yaşam olayları, olumsuz deneyimler anksiyetenin başlangıcında etkili olabiliyor.
Evet, yine fizyolojik olarak yaşadığımız hastalıklar da netice olarak anksiyete şeklinde karşımıza çıkabiliyor öyleyse.
Kesinlikle öyle. Bizi bu anlamda da çok etkiliyor. Çünkü o yaşadığımız fiziksel sıkıntı bizim ruh sağlığımızı da olumsuz yönde etkiliyor.
Hı hı.
Bu yüzden zaten eş zamanlı olarak görülen depresyon, kaygı bozuklukları sıklıkla ortaya çıkabiliyor.
Evet, yine ruhsal hastalıklarla beraber de ilerleyebiliyor öyleyse anksiyete.
Evet.
Dikkat edilmesi gereken noktalardan biri de bu. Dolayısıyla bu hastalık söz konusu olduğunda, az önce saydığınız hastalıklar ya da ruhsal bir yine başka bir problem söz konusu olduğunda da kaygı düzeyimiz artabiliyor.
Hı hı.
Bir bütün olarak değerlendirmek yine söz konusu gerekli.
Kesinlikle.
Ruh sağlığımızı ve fiziki sağlığımızı bir bütün olarak değerlendirmekte fayda var.
Evet, ruh ve beden sağlığı zaten bir bütün. Nasıl bedenimizde bir durum olduğu zaman doktora gidiyorsak aslında ruh sağlığımızı da bu anlamda ihmal etmememiz gerekiyor.
Evet.
Peki kimlerde sık görülür anksiyete?
Hı hı.
Gerçi birkaç örnek vermiş oldunuz. Örneğin ayrılık dediniz.
Evet.
Kişinin sevdiği kişi tarafından terk edilmiş olması.
Hı hı.
Bu kişi dolayısıyla anksiyete için risk grubunda diyebileceğimiz kesimde.
Evet.
Peki genel manada yine böyle bir risk grubu oluşturabiliyor muyuz bu problemle ilgili?
Aslında şöyle, kadınlarda erkeklerden daha sık görülüyor.
Hı hı.
Bunun dışında çevrenin yaşadığı olumsuz deneyim, aşırı korumacı büyütülen çocuk, çevre tarafından hep sindirilmiş büyütülen çocuklarda, olumsuz deneyimler yaşayan, travmatik yaşam olayları yaşayan ve gerçekten mutsuzluk yaşayan bireylerde sık görülmekle birlikte ailede ya da yakın akrabalarda varsa bu da birinci dereceden tabii ki etkiliyor.
Evet, her şey aslında ruh sağlığımızı etkiliyor. Yaşadığımız toplumda zannediyorum, değil mi?
Gerçekten.
Yadsınamaz şekilde bizleri etkiliyor. Ki zaman zaman yaşadığımız çok kötü dönemlerde toplum olarak da bunu net bir şekilde hissetmiştik.
Hı hı.
Dolayısıyla çevresel faktörler de çok büyük öneme sahip ama genetik de yine burada etkili.
Evet.
Genetiğin ne kadar rolü var peki?
Hı hı. Genetik şöyle aslında, tabii ki yakın çevrede varsa anne babada büyük oranda etkiliyor. Ama az önce de belirttiğiniz gibi çevredeki stresörler çok önemli.
Hı hı.
Çünkü biz ne kadar aslında iyi olursak çevremizde bir problem meydana geldiğinde dahi bu da bizi olumsuz yönde etkiliyor ve buna bürünüyoruz aslında.
Hı hı.
Bu yüzden iş ortamımız, kendi özel hayatımız, çevremizdeki insanların bize gösterdiği destek ayrıca önemli.
Evet. Yine peki bu noktada kaygısız olmak mümkün müdür?
Hı hı.
Böyle bir şey söylesek, istesek.
Evet. Şimdi aslında zihnimiz bizim için bütün yaşadığımız olumlu olumsuz deneyimlerin hepsini kaydediyor. Biz o olayı bir daha yaşamayacakmışız gibi etrafta ne var, hayatımızda hangi bulgular var, bunların hepsini aslında zihin kaydediyor kendisine ve biz bir şeyi bile görecek olsak onu bizim önümüze sunuyor.
Hı hı.
Örnek verecek olursak mesela kırmızı bir kazak giydik, bir kot pantolon giydik, yanımıza sevdiğimiz bir arkadaşımızı aldık ve alışveriş merkezine gittik. Ve alışveriş merkezinde biz panik atak belirtileri göstermeye başladık. Boğuluyormuş gibi hissediyoruz kendimizi, kalp atışımız çok hızlandı, hemen acile gidiyoruz. Zihin bunu bu arada kaydediyor. Daha sonra ne oluyor? Biz bir kırmızı kazak görsek ya da o arkadaşımız bizimle normal konuşmak için arasa bile aklımıza hemen o olay geliyor ve doğal olarak bu bizde aşırı derecede bir kaygı uyandırıyor. Peki ne yapmamız gerekiyor?
Hı hı.
Zihnimizin bizim için kaçın dediği şey ortama girip bu duyduğumuz kaygıyı, acıyı da yanımıza alarak bunu deneyimlememiz gerekiyor. Tabii ki bu nasıl olacak? Bunu tek başımıza yaptığımız zaman aslında başarmış olacağız. Çünkü bu sefer zihin diyor ki onu biriyle yaptığın zaman yanında eşin vardı, yanında arkadaşın vardı. Yani amalarsız bir deneyim gerçekten bir deneyim oluyor.
Hı hı.
Zihnimizin bize kaçın dediği ortama girdiğimiz zaman bir kaygı yaşıyoruz, acı yaşıyoruz. Fakat bunu aslında başarmış oluyoruz. Çünkü önemli olan bunu yönetebilmek.
Yani hayatımızdaki değerlerimizle, düşüncelerimizle yönetebildiğimiz zaman biz zaten başarmış oluyoruz.
Evet, burada yine tek başına kişinin hareket etmesi zannediyorum kilit rolde bu problemin üzerine gitme noktasında, yenme noktasında bu problemi.
Kesinlikle öyle.
Tabii yine tedavi yöntemlerini de konuşacağız ama neden kaygılanıyoruz peki?
Hı hı. Neden kaygılanıyoruz? Yine örnek üzerinden gidelim isterseniz.
Hı hı.
Şimdi çok sevdiğiniz, hayatınızda olmazsa olmaz bir kişi düşünelim. Onun başına bir şey geleceğini, hiçbir şeyin umurunuzda olmayacağı, yani hayatınızın duracağı bir kişi olsun. Bu kim olabilir? Anneniz olabilir, babanız, çocuğunuz, eşiniz, kardeşiniz, herkes olabilir aslında. Ve hayatınızda sizin için en önemli olan değerinizi düşünün. Güvenilirliğiniz olabilir, dürüstlüğünüz olabilir, maneviyatınız olabilir.
Hı hı.
Bir kağıt alın elinize. İlk olarak hayatınızda en çok değer verdiğiniz kişiyi yazın. Daha sonra da kendinizde beğendiğiniz bir özelliğinizi yazın. Ve bir saat sonra bir kişi gelip size diyecek ki bu kişi yaşayacak ya da yaşamayacak. Bu kişi, bu verdiğiniz değer devam edecek ya da bitecek. Bir saat sonra ama bu. Ve bu bir saat beklediğiniz süre boyunca ne hissedeceğinizi düşünerek bunu da kağıdın arkasına yazın. Şimdi seansta bize bunun için geliyorlar aslında. Bu bir saat boyunca hissettiğiniz kaygı duygusundan kurtulmak için geliyor kişiler. Biz de diyoruz ki bu kağıdı buruşturup çöpe attığın zaman ben senin kaygını geçireceğim. Bunu çöpe atmak ister misin? Kişi de diyor ki tabii ki isterim, hemen atayım. Ama bunun geri dönüşü yok. Kişiye hatırlatıyoruz, diyoruz ki bunu çöpe atarsan sadece hissettiğin kaygıdan kurtulmayacaksın. Sevdiğin kişi de gidecek, hayatında önem verdiğin değer de gidecek. Bakın ne oldu? Süreç, bağlam değişti aslında. Ve kişi bunu tabii ki tamam o zaman hani atmayayım, peki ne yapayım diyor bize.
Hı hı.
Yani burada biz kaygılandığımız zaman şunu bilmemiz gerekiyor ki sevdiğimiz bir durum tehlikeye giriyor. Zihin kaybedebilme riskini bize söylediği zaman, biz bu cümleleri duyduğumuz zaman kaygılanmaya başlıyoruz. Yani ortada bir kaygı varsa anlamamız gerekiyor ki hayatımızda çok değer verdiğimiz bir şeyi kaybedebilme riskimiz var. Peki ne yapmalıyız? Biz kendimize şu soruyu sormalıyız. Bu duygu bana geldiğinde ben bunu kaybetmeden ne yapabilirim? İşte içimizin verdiği bu cevapla birlikte kaygıyı, kaygıdan dolayı yaşadığımız acıyı da yanımıza alarak bunu yönetebilme becerisine eriştiğimiz zaman zaten aslında düşüncemizle, duygumuza yönetebiliyor olacağız.
Evet, bu çok güzel bir örnek hakikaten.
Hı hı.
Her iki tarafı da düşünerek, değil mi, hareket etmek gerekiyor. Peki bunun bedeli ne olacak?
Evet. Yine bunu da aslında bir örnekle açıklayacak olursak.
Hı hı.
Şimdi herkes kaygıdan kaçmak ister. Çünkü hayatı öyle yaşanılabilir kılacağını düşünür. Kaygı duyduğumuzda bu kaygı bize acı verir. Doğal olarak acıdan kaçmamız gerektiğini düşünüyoruz aslında. Yani bu da zihnimizin bize bir oyunu. Çünkü içsel sıkıntılarımızdan kaçmamız gerektiğini aslında bize zihin söylüyor.
Hı hı.
Halbuki zihin çok basit. Nasıl? Üzüntülü bir film izlediğimiz zaman biz üzülüyoruz.
Korku filmi izlediğimiz zaman korkuyoruz. Komedi filmi izlediğimiz zaman gülüyoruz. Yani yerine göre üzülüp yerine göre gülebiliyoruz, değil mi? İşte zihnimiz de ne yapıyor bize? Bizimle ve gelecekle ilgili en kötü senaryoyu öne sürüyor.
Hı hı.
Bu sefer biz diyoruz ki ya ben daha bu ortama girmeden kendimi böyle kötü hissediyorsam eğer bu ortama girersem ben mahvolurum diye düşünüyoruz. Tehlike burada başlıyor. Tehlike biz bu yaşamış olduğumuz acıdan kaçarken aslında layık olduğumuz hayatı kaçırıyoruz ve bu kaçmak için bulunduğumuz girişimlerle bir hayata aslında hapsoluyoruz.
Hı hı.
Onu hakkıyla yaşamak yerine kendimizi bir köşeye itiyoruz ve aslında içimize dönüp kendimizi kapatıyoruz. Bu şekilde olduğu zaman yani zihnimizin ne yapmamız gerekiyor? Bize dayattığı ortama daha çok girip bunun üstesinden gelebilmek gerekiyor ki bunu daha kaliteli bir şekilde yönetelim.
Evet, o yüzleşmeyi sağlamak gerekiyor içsel olarak zannediyorum.
Hı hı.
Bununla baş edebilmek için ve şunu da yapıyoruz. O kaygının içerisine hapsolup aslında olay gerçekleştiğinde daha az belki değil mi etkiye sahip olacak üzerimizde ama o kaygı sürecinin etkisi çok daha fazla olabiliyor bizimle alakalı.
Kesinlikle öyle. Evet, hep şu örneği veriyorum ben. Yani deprem olacak korkusu depremin kendisinden daha büyük bir kaygı hissettiriyor kişiye.
Hı hı.
Çünkü kafasında bir sürü senaryo dönüyor.
Hı hı.
Ya ölürsem, ya sevdiklerimin başına bir şey gelirse. Halbuki aslında yaşadığı kaygıyı biraz daha tolere edilebilecek düzeye gelene kadar ona dayanacak gücü kendinde bulursa görecek ki felaketleştirme senaryosu gerçekleşmeyecek. Aslında bu işte önceki yayınlarımızda da bahsettik. Kaygıya dayanıp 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 o piki beklediğimiz an göreceğiz ki aslında kaygı azalacak ve eskisi kadar bizi rahatsız etmeyecek.
Hı hı. Evet, üzerine gitmekte fayda var öyleyse. Tabii söylemesi kolay ama ne kadar uygulanabilir ya da nasıl uygulanabilir? Az önce verdiğiniz örnekten de yine yola çıkarak dediniz ki bunu yönetmek gerek.
Hı hı.
Hem o kaygıyı hem de düşüncemizi yönlendirmemiz, yönetmemiz gerekiyor. Bunu peki nasıl yapacağız?
Yine bunu da bir örnekle açıklayacak olursak, size en çok kaygı veren düşünceyi düşünün.
Hı hı.
Yani iş yapmanızı engelliyor, odaklanmanızı engelliyor, hayatınızda birçok şey yapmanızı engelliyor aslında. Tabii ki bu sürekli değişebilir. Bunu bir objeye aktarın.
Hı hı.
Bu bir kalemlik olabilir, bir bileklik olabilir, bardak olabilir vesaire ve bunu bir hafta boyunca gözünüzün önünde bulundurun. Yapılan araştırmalar gösteriyor ki olumsuz düşünceyi ne kadar itmeye çalışırsak, ne kadar düşünmemeye çalışırsak aslında bir bataklık etkisi yaratıyor. Yani ona daha çok saplanıp kalıyoruz. Halbuki biz o objeyi yanımıza alıp, zaman zaman elimize alıp, inceleyip, ona yüklediğimiz anlamı düşündüğümüz zaman ve onu yeniden yerine bırakıp, bulunduğumuz ortama bir bakıp, derin bir nefes alıp işimize tekrar odaklanabilirsek Bu bir hafta süre boyunca göreceğiz ki biz duyarsızlaşacağız. Çünkü aslında ilişkisel bir çerçeve oluşturuyoruz. Ne yapıyoruz? Objeyi görüyorum, aklıma kötü düşünce geliyor. Aklıma kötü düşünce geliyor, tekrar objeyi görüyorum. Bakın bir aslında döngü oluştu.
Hı hı.
Olumsuz düşünceleri itmek yerine onu yanımıza alıp hatta gel bir otur bakış açısıyla yaklaşıp acıdan kurtulmaya çalışmıyorum. Ben ne hissedersem hissedeyim, bu hislerimi yanıma alıp acıyı da kucaklayıp, yani o kaygı esnasında duyduğum acıyı da kucaklayıp birlikte hareket ettiğim zaman ben göreceğim ki buna karşı duyarsızlaşacağım aslında. Çünkü aslında psikolojik hastalık olarak nitelendirdiğimiz şey bu hislerimiz değil. Bizim bu hisler doğrultusunda yaptığımız girişimler. Ve bu duygu düşünceleri itmektense bir hafta boyunca bu yaşadığımız şeyleri not edelim. Neler yaşıyoruz bir bakalım. Böylelikle farkındalığımız da gelişecek aslında.
Değil mi? Tam olarak ne hissettiğimizi de anlamak açısından aslında çok değerli bu.
Hı hı.
Bunu yapmak, o duyguyla barışmanın da aslında burada püf noktası. Bir objeye aktarmak o duyguyu belki. Bu noktada peki tanıyla alakalı karıştırılan bir durum mudur anksiyete ya da dönüşür mü, örneğin panik atağa dönüşmesi gibi bir durum söz konusu olur mu?
Hı hı. Zaten kaygı bozukluğu başlığı altında panik atak inceleniyor. Panik atak, yaygın kaygı, fobiler vesaire.
Hı hı. Hı hı.
Bu yüzden bunlar hani eş zamanlı görüldüğü için tabii ki içlerinde ayrılıp dönüşmesi mümkün.
Hı hı. Yani başka yaygın anksiyete panik atağa evrilebiliyor ya da işte başka bir probleme evrilebiliyor.
Hı hı. Evet, yani şu burada önemli olan panik atağın belirleyici noktası ölüm korkusu. Eğer ölüm korkusu varsa kişide ve beraberinde bu belirtileri de meydana getiriyorsa ona zaten panik ataktır diyebiliyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Bunun dışında az önceki örnekten de yine gidersek zaten olumsuz düşünceler, duygular bizim hep aklımıza geliyor.
Hı hı.
Zihin bunu bize getiriyor. Yani bazıları diyor ki hocam hani objeye aktarırım fakat sürekli gözümün önünde olacak. Hani ben buna dayanamam diyorlar.
Daha mı kötü etkilenirim düşüncesi.
Evet, daha mı kötü etkilenirim düşüncesi. Halbuki zaten düşünce otomatik olarak geliyor. Sen dur bir düşüneyim, kaygılandığım şey aklıma gelsin diye beklemiyorsun.
Hı hı.
Bu istemsizce gelen bir şey olduğu için sen onu gözünün önüne aldığın ve buna yönelik bir takım davranışlar, baş etme stratejileri geliştirdiğin zaman daha az etkileneceksin aslında.
Evet, tedaviye geçeceğiz ama onun öncesinde şunu da sormak istiyorum. Birçok hastalıkta gerek fiziksel gerek ruhsal koruyucu önlemlerin çok önemli olduğunu biliyoruz. Hem bunu tedavi eden kişi için hem de tabii ki bundan müzdarip olan kişi için.
Hı hı.
Bu noktada panik ataktan ya da anksiyeteden daha doğrusu korunmak için yapabileceğimiz bir şey var mı?
Hı hı.
Korunmak için öncelikle tabii ki genetik faktörler çok önemli.
Hı hı.
Yani genetiğimizde varsa ve bizim de evet, yani bizim de yaşadığımız çevre, stresörler çok yoğunsa bunlar daha baş göstermeden aslında hani hayatımızda hiçbir problem olmasa bile genetik yatkınlığımız varsa, ortamımızda çok strese maruz kalıyorsak hemen bir psikolojik destek talep etmeliyiz diye düşünüyorum.
Evet, bunun bilincinde olmamız gerekiyor öncelikle. Hı hı.
Bunun haricinde çevremiz tabii ki yine aynı şekilde önemli, çevrenin desteği. Çünkü siz ne kadar bazı şeylerin bilincinde olursanız olun, çevrenizden değer görmediğinizi düşünüyorsanız, çevreniz size yalnızlık hissettiriyorsa yine bazı şeyleri tek başaramıyorsunuz. Aile burada çok önemli, yakın çevre. Kendiniz bir şeyleri tabii ki başarabilirsiniz ama yanınızda mutlaka bir destekçi istiyorsunuz.
Hı hı. Bu da çok değerli. Çevremizin aslında bizi nasıl etkilediğini de görmüş oluyoruz bu anlattıklarımızla. Peki tedavi noktasında nasıl bir yol söz konusu?
Hı hı.
Yine türlere göre farklı tedavi yöntemleri mi var?
Hı hı.
Birazcık onu açacak olursak.
Tabii aslında anksiyete için belirli tedavi yöntemleri var. Fakat en çok ilaç ve psikoterapi kullanılıyor.
Hı hı.
Psikoterapide de çeşitli yaklaşımlar tabii ki var. Fakat kaygı bozukluklarına en verim alınabilecek tedavi yaklaşımı bilişsel davranışçı terapi diyoruz biz. Nedir? Kısaca açacak olursak kişinin kaygı ve endişe duyduğu şeylere karşı tabii ki danışanla birlikte, asla danışana bir dayatma yok. Danışanla birlikte neler yapabiliriz? Bu tartışılarak uygun bir tedavi planı oluşturularak o problemle yüzleşmesini sağlamak. Az önceki obje örneğindeki gibi onunla temasa geçmesini sağlamak. Yani acıya katlanılabilir, bunun tolere edilebilir olduğunu ve bu alıştırmaları, bu egzersizleri yaptığı sırada duyarsızlaşacağını, eskisi kadar kaygı vermeyeceğini kişiye benimsetmek çok önemli. Tabii ki asla biz gelen kişiye şunu şunu yapacaksın gibi bir dayatmada bulunmuyoruz. Onunla birlikte. Burada önemli olan, çünkü siz söylersiniz fakat danışan bunu yapabilir mi?
Hı hı.
Ne ölçüde yapabilir? Ona seçenekler sunulması gerekiyor. Yani birlikte en çok zorlandığı durumdan en az zorlandığı duruma kadar bir sıralama yapılıp bir puanlama oluşturulup ne en kolayından ne en zorundan başlamak. Çünkü en kolay ödevi verirseniz danışana, onun için bu zaten kolaydır. Ve en zoru verirseniz de tedaviyi reddetmesine neden olabilirsiniz. Bu yüzden orta bir görev seçilip örneğin alışveriş merkezine tek başına gidememe.
Hı hı.
Bu kişi için orta olabilir. Böyle ödevlendirmelerle kişinin zamanla duyarsızlaşmasını sağlıyoruz. İlaç da şu şekilde işliyor tabii ki. Yine doktor kontrolünde belirtilerden 4 ve daha fazlası bulunduğu zaman uygun dozda antidepresanlar ve yatıştırıcılar kullanılarak kişinin iyi oluşu sağlanmaya çalışılıyor.
Peki ne kadar sürer bu tedavi süreci? Tabii ki muhakkak kişiye göre, kişinin verdiği tepkiye göre değişecek ama genel manada böyle bir süre zarfından söz etmemiz mümkün mü?
Hı hı. Evet. Hı hı.
Şimdi sizin de belirttiğiniz gibi bireysel farklılıklar mevcut.
Hı hı.
Çünkü danışan seansa geliyor, siz ödevlendiriyorsunuz, kişi onu yapmıyor.
Hı hı.
Süreç uzuyor aslında. Bu yüzden seanslarımız 6-12 seans arasında eğer danışan da istekli olursa ve doğru bir tedavi protokolü uygulanırsa sonuç alınacağını biliyoruz.
Hı hı. Evet, burada kişiyle ona danışanın, danışılanın işbirliği içerisinde olması şart öyleyse.
Kesinlikle. Terapist danışan işbirliği ve ilişkisi çok önemli.
Değil mi? Tüm problemlerde aslında olduğu gibi.
Kesinlikle öyle.
Peki tekrar etme ihtimali söz konusu mu?
Hı hı.
Tamamen tedavi edilmesi mümkün mü anksiyetenin?
Aslında şöyle diyebiliyoruz, psikolojik rahatsızlıklarda hiçbir şey %100 diyemiyoruz.
Hı hı.
Fakat kişi bununla, bu kaygılarıyla, acılarıyla, gelen duygu düşünceleriyle baş etmeyi öğrenebildiği zaman şöyle diyelim, bundan önce, tedaviden önce bununla baş edemiyor, bu sorunu yaşıyor, ona güçlük çıkarıyor. Zaten bu yüzden terapi alıyor ve kişi geldiği zaman bununla baş etme yöntemlerini öğrendiği zaman geldiğinde o acı, o kaygı onunla baş edebildiği takdirde eskisi kadar onun için önemli olmayacak bu durum. Çünkü ben görecek ki ben bunu tolere edebiliyorum, ben bununla baş edebiliyorum deyip eskiden hissettiği düzeyde kaygıyı hissetmeyecek.
Hı hı. Evet. Yavaş yavaş sonlandıracağız.
Hı hı.
Genel manada toparlayacak olursak ya da atladığımız bir şey kalmaması adına bunun yaşayan insanlara yönelik mesajınız ne olur?
Hı hı.
Ne yapmalılar? Nasıl adım atmalılar?
Hı hı. Öncelikle bunu yaşadıkları zaman insanlar çok korku halindeler. Kaygıları çok fazla. Bir ortama girdiğimde ne olacak, ya rezil olursam, ya ölürsem, bu panik atak krizlerim kalbimi çok etkiliyor vesaire gibi bir takım korkular mutlaka geliştiriyorlar.
Hı hı.
Üstüne gidin vesaire gibi kalıp cümleler söylemek yerine kaygınızı kabul edin, o acıyla birlikte hareket etmeyi öğrenmeye çalışın. Bunu yönetebilme becerisi. Bunu da tabii ki kendinize büyük olarak görmeyin. Bazı şeyleri hepimiz kendimiz halledemiyoruz. Destek almaktan çekinmeyin bu noktada.
Hı hı.
Gerek çevrenizden, güvendiğiniz kişilerden, gerekse de ruh sağlığı uzmanlarından mutlaka destek alın.
Şart değil mi bu? Şunu da merak ediyorum. Geçen hafta da depresyonu konuşurken sormuştum. Yakın çevrenin, aile bireylerinin de rolü önemli. Onların desteği, yönlendirmesi.
Hı hı.
Bazen doğru bildiğimiz bir şeyin yanlış olduğunu da öğrenebiliyoruz bu noktada. Onların yaklaşımı nasıl olmalı bunu yaşayan insana karşı?
Hı hı. Öncelikle depresyon konusunda da bahsettiğimiz gibi çok ısrarcı olmamak gerekiyor.
Hı hı.
Diyelim yine alışveriş merkezinden örnek verirsek ya da uçak korkusundan örnek verelim. Hadi bilet alalım birlikte gidelim. Yani kişi onu yaşayamıyor zaten.
Hı hı. Hı hı.
Onu yapmak istiyor fakat buna hazır değil. Ne yapabiliriz? Az önce de belirttiğim gibi ona daha az kaygı veren bir şeyden başlamamız gerekiyor. Tabii ki biz Yakınımıza destek vermek istiyoruz. Onun eskisi kadar sorun yaşamamasını, kaygı duymamasını istiyoruz. Fakat bunu da onu sıkıntıya sokmadan, gerginliğini en aza indirecek şekilde desteğimizi hissettirerek yapmamız gerekiyor ki o da vazgeçmesin. Çünkü siz en yüksek kaygı duyduğu şeyden başlarsanız kişi başarısızlığı yaşayacak ve belki de en az kaygı verici şeyi denemek bile istemeyecek. Zaten ben başaramam diye yanıltıcı bir düşünceye bürünecek aslında. Bunu nasıl engelleriz? Kişiyle birlikte oturup konuşarak, birlikte bir görev belirleyerek kendimize yeniden ona destek olmak amacıyla bir şeyleri birlikte başarırsak kişiye de o duyguyu vermiş olacağız zaten.
Değil mi? İşbirliği yine bu noktada da zannediyorum devreye giren bir diğer faktör olmuş oluyor.
Evet.
Son olarak neler söylersiniz?
Hı hı. Öncelikle dün 8 Mart Dünya Kadınlar Günü'ydü. Tabii ki çok zor dönemlerden geçiyoruz. Kadına gereken değerin aslında verilmediğini görüyoruz. Bu yüzden biz psikologlar olarak her zaman şiddet gören kadınlarımız başta olmak üzere tüm insanlarımızın yanındayız. Destek almaktan çekinmesinler. Biz her zaman onların yanındayız.
Çok teşekkür ediyoruz değerlendirmeleriniz için.
Hı hı.
Kolaylıklar diliyoruz çalışmalarınızda da.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet sevgili seyirciler, Olumlu Bak'ta bu hafta kaygı bozukluğunu konuştuk. Anksiyete nedir, nasıl teşhis edilir, nasıl tedavi edilir gibi başlıklarımız oldu. Çevresel faktörlerin, genetik faktörlerin bu problemde rolü nedir gibi birçok başlığımız vardı. Psikolog Özge Kaplan'a sorularımızı yönelttik. Kendisi yanıtladı ve Olumlu Bak'ı burada noktalıyoruz bu haftalık. Önümüzdeki hafta yine saatler 2'yi gösterdiğinde bizler burada olmayı umuyoruz Olumlu Bak'la. Bizlerden ayrılmayın, hoşça kalın.